Kurtlar Vadisi operasyonu bitti aslanım.
Ne demek bitti?
Kurtlar Vadisi operasyonu bizzat benim projemdir. Devletin en önemli savunma refleksidir. Ancak Aslan Akbey operasyonu tek bir şahsa, yani Mehmet Karahanlı'ya endekslemiş, bu nedenden ötürü kaybetmiştir. Çünkü Karahanlı'nın şahsı devlet için hiçbir şeydir. Karahanlı bir gölgedir. Devletin hesabı ise o gölgenin sahibiyledir.
Devletiniz de sizin olsun. Karahanlınız da, gölgeleriniz de. Ben bu oyunda yokum. Mehmet Karahanlı'yı kim, neden öldürdü?
Sen cambaza bak oyununu bilir misin? Eskiden yükseğe bir ip gererlermiş. Cambaz ipin üstünde yürürmüş. Yan kesiciler de insanların yukarıya bakması için cambaza bak, cambaza bak diye elleriyle yukarıyı gösterip milletin cebinde cüzdanında ne varsa alırmış. Bu sefer oyun büyüdü. Birisi cambazın ipini kesti, cambaz düştü öldü. Bütün ahali cambaz öldü, cambaz öldü diye cesedin başına topladılar. Yan kesicilerin bu seferki niyeti milletin cebini değil evini soymak. Bütün mahalleyi soymak. Bütün şehri, bütün memleketi soymak. Karahanlı'yı uyardım. Ama o kabul etmedi.
Ona ne teklif ettiniz?
Ona oğlunun ismini verdim, ondan isim istedim. Bu yan kesiciler kim dedim. Kimler tarafından yönetiliyor dedim. Bak ipini kesiyorlar dedim. Aslan için çalışıyordun.
Aslan Bey onunla çalışmamı istedi.
Netice?
Ona devletle çalışanın mafya olamayacağını, devletle çalışmayanın hiçbir şey olamayacağını söyledim.
Nasıl bir destek verdin Aslan'a?
Benden fiilen hiçbir şey istemedi.
Zarfın peşine niye düştün o zaman?
Zarfın içindekini de, zarfın muhatabını da merak ettim.
Benimle neden görüşmek istedin?
Aslan Bey'in Mehmet bilmem kimin öldürmediğini biliyorum.
Nereden biliyorsun?
O adamın böyle bir suikastı gerçekleştirebilecek donanımı yok.
Aslan'ı öldürenin adı Ahmet olsa senin için ne değişir?
Ülkede bir büyük devlet adamı öldürülüyorsa, yine paralelde büyük bir uyuşturucu babası ölüyorsa, birileri kendilerine verilmiş özel kimliklerle haraç kesiyorsa ve postanede karşıma siz çıkıyorsanız benim için her isim, her katil, her maktul önemli. Haloya dokunulmamasını istiyorum.
Firari.
Ben anlamam. Birileri benim önümü açıyorsa siz de açacaksınız. Benim seçilmiş olduğumu söylüyorsunuz. Ben bu devlet tarafından seçildim. Bu adamlara ulaşana kadar her türlü pisliğin içinde olacağım. O ana kadar, bu memlekette kan emici kalmayana kadar ne olursa olsun beni desteklemenizi istiyorum.
Ben hayatta olduğum sürece senin önünde kimse durmayacak aslanım.
O zaman sakın ölmeyin. Çünkü ben bu oyunu bozmak için en büyük olacağım.
Artık oyunu kuran sensin.
Nasıl istiyorsan öyle kur, öyle oyna. Sirk senin, cambaz onlar.